Merhaba Gimp severler. Dersimizde Gimp ile perspektif aracının nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Ben de böyle bir resim var. İki tane tuval karşı karşıya. Bu tek de aslında ben karşı karşıya getirdim. Zaten bazı kusurları var üzerinde, görebilirsiniz. Zaten amacım örneklendirme yapmak. Şimdi bunun içerisine katman aç diyerekten iki tane resim aktaracağım. Bu proje içerisine. Dosyaya geliyorum. Katman olarak aç diyorum. Evet, resimleri içeri aktardım. Bunlar tabii ki bizim ana resmin üzerini kapatıyor. Öncelikle gizleyebiliriz. Şu üstteki kalsın tabii ki. Bir alttakini gizleyelim. Bu üsttekini seçelim. Bunun matlığını birazcık düşürelim ki arka tarafı görebilelim. Şimdi perspektif aracını hemen aktif hale getirelim. Bunun kısa yolu Shift P'dir. Buraya basılı tutalım. Şuradaki araç kutumuza. Menümüze daha doğrusu. Burada perspektif aracımız. Hemen bunu seçelim. Buradaki resmimiz tabii yukarıda seçiliyken, bunun seçilmiş olduğuna eminken hemen tıklayalım. Bunun köşelerinden hızlı bir şekilde tuval üzerine yerleştirelim. Evet, resmi kabaca köşelerinden buradaki tuvalin içerisine yerleştirdim. Çok özenmedim. Ders hazırlıyorum. Sizler çok daha iyisini yapabilirsiniz. Hemen matlık değerini artırıyoruz. Burada dönüşüm demek durumundayız. Dönüşüm diyoruz. Artık oraya eklemiş oluyoruz. Tabii ki bunun üzerine tekrardan tıkladığımız zaman yeniden şekillendirme yapabilmemiz mümkündür. Evet, bir bakalım. Şurayı birazcık sağ tarafa alabiliriz. Yeniden dönüşüm dememiz gerekiyor. Şimdi bunu gizleyelim. Bir alttaki resmi açalım, görüntüleyelim. Bunun da matlığını düşürmüştüm ben daha öncesinde. Tekrardan buna tıklayalım ve bunu da köşelerinden tuval içerisine yerleştirelim. Yapmamız gereken işlem çok basit. Köşelerden tutup tuvalin köşelerine getiriyoruz araçlarda. Şöyle birazcık geriye gidebilirim. Bu bölümde çünkü araç kutumuz engel olabilir. Bunu gerçi taşıyabiliriz ama evet, kabaca bunu da yerleştirdik. Dönüşüm diyoruz. Matlık değerini açıyoruz. Bu arada diğerini de açalım. Tabii yine dediğim gibi her birine dönüp burada değişim yapabilirsiniz. Şunu görüntülemek lazım. Açmamışım. Düzenlemeler yapabiliyoruz yeniden. Şöyle köşelerden. Tabii bakın dönüşüm demeden yapamıyoruz. O yüzden bu da yanıltıcı olabilir. Üzerine tıkladığımız zaman işe yaramıyor gibi gözükebilir. Dönüşüm dedikten sonra işe yarayacaktır. Yine aynı şekilde ESC ile buradan çıkalım. Diğer resmimizi seçip bunu da seçtikten sonra üzerine tıkladıktan sonra çeşitli düzenlemeler yapabiliyoruz. Örneğin şurayı birazcık daha sol tarafa getirebilirim. Yine dönüşüm diyelim. Yani perspektif aracını bu şekilde kullanabilmek mümkün. Peki başka nerelerde kullanabiliriz derseniz diyelim ki bir ara sokağımız var. Sokakta perspektif açısından duvarlar var. Bu duvarların pekala kenarlarında da kullanabilirsiniz perspektif açıdan.
Pencere altlarına, işte kapı üzerlerine, yan taraftan bakışta tabii ki perspektif bir açı olması lazım. Yani küçükten büyüğe doğru oralarda veya bir yol vardır. Yol üzerine çeşitli desenler eklemek istiyorsunuzdur. Yine perspektif aracını kullanarak bunu yapabilmeniz mümkündür. Peki burada başka neler yapabilirsiniz? Burada isterseniz resmi seçip süzgeçlerden bunlara örneğin ne yapabiliriz? Sanatsalda tuval uygulayabiliriz. Bakın sanki tuvalin üzerindeymiş gibi bir görüntü de verebiliriz. Derinliği isterseniz artırıp azaltabilirsiniz. Tamam diyoruz. Aynı şekilde diğerine de yinele tuval uygula deriz. Sonra yine süzgeçler bölümünden sanatsalda örneğin yağlı boya efektini bunlara uygulayabiliriz. Yoğunluk sayısını, katsayı sayısını artırarak tamam diyoruz. Aynı şekilde diğer resmi seçip buna da aynı ayarları uygulayabiliriz. Evet arkadaşlar, böylece GIMP dersinin sonuna gelmiş olduk. Böylece perspektif aracının kullanımını da öğrenmiş olduk. Sizler tabii ki dediğim gibi geliştirebilirsiniz. Şu kenarlarda bulanıklık ekleyebilirsiniz. Çok daha etkili sonuçlar alabilirsiniz. Sonraki GIMP derslerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.